Değerli divan heyeti, değerli büyüklerim, hepinizi sevgiyle, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu tüzük konusunu konuşmaya ilk başladığımız zaman Bünyat Bana abim bir e, şey söylemişti. Emin olun, ne yaparsak yapalım, ağzımızda kuşla tutsak e, gerçekten mükemmel tüzüğü yapamayacağız diye. Nitekim zaten buradaki eleştirilerden bir parça bunu anlıyorum. Kimisi diyor ki işte e, bazen gittiğimiz e, organizasyonlarda tüzüğü ne zaman değiştireceksiniz? O bahsettiğimiz konuları ne zaman getireceksiniz? Kimisi diyor ki işte e, iki, iki ayrı güne bölün. Kimisi diyor aman bir, bir, bir sene sonra getirin, şimdi, şimdi getirmeyin, spor yasasının yönetmelikleri çıksın ondan sonra getirin. Veya ne gerek var maddi bir takım e, harcamalara, şu şeyleri bütün genel kurulları senede bir gün yapın, çıkın geçin. O yüzden biz de mümkün mertebe bu eleştirileri, bu tenkitleri alarak e, kendimizce layıkıyla ve ihtiya gerçekten Galatasaray Spor Kulübü, Galatasaray Spor Kulübü'nün ihtiyacı olan, Galatasaray Spor Kulübü Derneği'nin ihtiyacı olan bir takım düzeltmeleri beş Kasım'da önünüze getirmeyi uygun bulduk. Müsaade ederseniz ben o bahsettiğimiz tenkitlerden birkaç tanesini notlarımdaki sırayla gideceğim. Ee, öncelikle Mehmet Helvacı abim dedi ki Nisan ayında bütçe yapıyorsunuz. Ondan sonra seçilen yönetim arzu eder, sonra ama seçilen yönetim o sizin yaptığınız bütçeyle geliyor. Bakın şu andaki mevcut çalışma nasıl? Sene başlıyor, bir Ocak, bir Ocak'ta başlıyor, mali yıl başlıyor. üç ay geçiyor, Mart ayı geliyor. Yaklaşık elli kişiyle bir e, o içinde bulunduğunuz senenin, yani üç ayı geçmiş olan senenin e, tüzüğün şey bütçesini belirliyorsunuz. Belirliyoruz. Ve epitopu da elli kişi kalıyor sevgili Mehmet abi. Efendim? Haklısınız abi. dokuz ay var. Bizim şu anda yaptığımız ne, yaptığımızda ne var abi? Biz bir Haziran'da başlayacak olan yeni mali yılı dersimize önceden sıkıca çalışıyoruz. Diyoruz ki bizim bir Haziran'dan itibaren önümüzdeki on iki ay boyunca, bakın biz yaptık ettik işte böyle de yaptık filan diye getirmeyeceğiz. Önümüzdeki on iki ay boyunca e, size bunları yapmayı, bu harcamaları yapmayı vaat ediyoruz diyoruz. Seçim senesinde ne değişiyor Mehmet abi? Seçim senesinde eğer arzu ederse şeyler, e, yeni seçilen yönetim, Mayıs, Mayıs ayında seçilen yeni yönetim hızlıca bir işte, tüzük tadili, yap- şey özür dilerim, bütçe tadili yapabilir. Bütçe, bütçe revizyonu genel kurulu yapabilir. Ne zaman yapabilir? Çalışmaya bir Haziran'da başlamışsa iki ay sonra yapabilir, üç ay sonra yapabilir. O zaman dahi şu andaki mevcut durumdan daha sağlıklı bir yapı oluş, yapı oluşuyor. Yani tekrar ediyorum, biz, biz e, bir nevi metazori bütçeyi ortadan kaldırıyoruz. Gerçekten de sadece bütçe konuşmaya onlarca, yüzlerce Galatasaray Spor Kulübü üyesinin gelip orada fikrini e, paylaşmasını ve bu, bu minvalde de ve bilgi sahibi olmasını da arzu ediyoruz. Bu yüzden de bu e, bütçe tasarısı, bütçeyi Nisan ayında getirmeyi doğru buluyoruz. Ee, yine bir, Mehmet Helvacı abimin yanında birçok e, Serdar Eder abim de, gerçi Serdar abim burada mı? Bugün lacileri çekince abi ben biraz daha e, kuvvetli bir şekilde geleceksiniz diye bekliyordum ama biraz e, şaşkınlıkla e, şey karşıladım açıkçası. Şu neden neden de birazdan geleceğim. E, mev, şeyle eski sicil kurullarına pek danışılmamasından dem vuruldu. E, ne, ne kadar şanslıyız ki bizim me, şu andaki mevcut sicil kurulumuz e, gerçekten de özellikle Serdar Eder abimin de ekibinde e, var olan bir takım e, üyelerin de e, içinde bulunduğu bir grup ve onlar da e, bu süreçte de fikri olarak bir hayli bize yardımcı oldular. Kendilerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Denetim kurulunun ayrı seçilmesi konusu tartışılıyor. Herkes gerçekten çok büyük bir heyecanla bunu söylüyor. Çok da güzel söylüyor. Ama eğri oturalım, doğru konuşalım. Bahsettiğimiz denetim kurulu iki yüz altmış bir milyon T L'lik, yani hadi bilemediniz üç yüz milyon T L'lik bir bütçeyi aslında şey denetliyor. Galatasaray Spor Kulübü Derneği'nin, peki abi, gelir bütçemiz iki yüz altmış bir milyon abi, şey, gider bütçemiz de yaklaşık faaliyet açısından üç yüz milyon T L. Efendim abi? Şüphesiz, şüphesiz, şüphesiz. Şüphesiz. Bir, bir yere bağlayacağım müsaade ederseniz. Eğer müsaade ederseniz bir yere bağlayacağım. Ee, ne mutlu ki bu, bu seneki denetim kurulumuz burada zaten. Ee, gerçekten e, hani bağımsız olsalar bu kadar olurdu. Bırakın Galatasaray Spor Kulübü üyesi değil, Fenerbahçe Spor Kulübü, başka bir rakip takımın e, spor kulübünün üyesi olsalar ancak bizi bu kadar denetleyip e, üstümüze gelirlerdi. Kendilerine de bu anlamda da bizi dirlik ve düzen içerisinde tuttukları için de teşekkür ediyorum. Ee, diğer taraftan niye söylüyorum? Ee, diğer taraftan asıl büyük kısım, bir buçuk, yaklaşık bir buçuk milyarlık kısım zaten Galatasaray Sportif A Ş'de. Ve Galatasaray Sportif A Ş'de, A Ş'de e, tam dene, S P K mevzuatına uygun olarak bir bağımsız denetim şirketi tarafından ve S P K'nın da onayladığı bağımsız denetim şirketi tarafından e, belir, e, denetleniyor ve bu raporlarda zaten o bağımsız dediğimiz şekilde önünüze konuluyor. Yalnız bir küçük şey, iki, iki şeyi söyleyeceğim Ayhan abi. Ee, Hafta başında biz gelir gelmez bu şeyimiz, yani otuz bir sıfır sekiz dediniz ya, görmedik biz bu şeyi ancak bugün gördüm diye. otuz bir sıfır sekiz şeyleri, neticeleri çıkar çıkmaz geçtiğimiz hafta başında hemen paylaştık hızlıca. Ee, belki bu iki gün, üç gün, dört gün yeterli olmadıysa kusurumuza bakmayın. Bundan sonra birazcık daha şey yaparız abi. Yalnız bir kız bir şey de söyleyeceğim. Bunu söylemeden edemeyeceğim çünkü e, malumunuz Eray Yazgan, ben genel sekreteriyim kulübün ve e, her ne kadar çok kıymetli yönetim kurulu üyelerimiz amatör şubelerimizden sorumlu olsalar da nihayetinde bütün amatör şubeler bir nevi dolaylı da olsa genel sekretere bağlı. Ve o genel o Galatasaray Spor Kulübü Derneği'nde yaklaşık bin sekiz yüz tane sporcu alın teri döküyor abi. Ve siz o çocukların, o insanların, o kardeşlerimizin e, alın terlerine boşu boşuna diyemezsiniz. Bu gerçekten beni üzdü. Çünkü Galatasaray Spor Kulübü Derneği'nin e, bütçesini boşu boş veya özür dilerim şeyini bütçesine boşu boşuna demek bence biraz onları da beni de incitici oldu. Bunu da paylaşmak istedim abi. Ee, başka atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. Elektronik oylama konusunda açıkçası en çok konuşulan konulardan bir tanesiydi bu. Biz hatta e, özellikle son toplantıda çok konuşuldu. E, elektronik oylamayı nasıl oturtabiliriz diye. Hatta bizim yine e, yüz yirmi ikiye tabi e, Galatasaray Spor Kulübü hem üyemiz hem Galatasaray mezunu e, yüz yirmi üç devresinden bir abimiz bilgi işlemimizin başında uzun yıllardır da bu, bu görevde. Onu davet edip onun fikrini aldık. Biz bu işi, bu elektronik oylamayı bugünkü yönetmelikleri hazırlanmamış haliyle layıkıyla yapabilir miyiz diye. Bize önerilenler, tek, bakın gayet şey teknik insanları davet ettik. Bize önerilen şuydu. Şu andaki haliyle, bu, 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 e, bu, bugünümüzün haliyle ancak şöyle yapabilirsiniz. Bizim üyelik kartlarımız, şey kartlarımız var ya, hani girdiğimiz zaman aldığımız. O kartlara R F I D e, tanımlanır. O R F I D çipli kartlar olur onlar. Küçük küçük şeyler kurulur. E, sandıkta demeyeyim ama e, kabinler kurulur. Ve o kabinlere işte evet hayır diye oylarsanız ancak böyle yüzde yüz e, güvenli hale getirirsiniz dediler. Biz de dolayısıyla spor, şu anda halihazırda spor yasasının getirdiği e, düzenlemeler, yönetmelikler peyderpey geliyor. E, onlar o gelir gelmez de o, o usulün tüzüğe gireceği şekilde de bunu düzenlemeye doğru bulduk, doğru söylemek gerekirse. Aksi halde eğri oturalım doğru konuşalım. Neden şimdi daha o bahsettiğimiz mevzuatlar sağlıklı şekilde açıklanmadan şu şirkette çalışacaksınız, şunlar şu, şu, veya çalışacağınız şirketler şu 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 şeylere e, sahip olacak, e, denme, de, de, sahip olacak yetkilere ve e, güce sahip olacak e, demezse eğer yasa koyucu, biz o zaman bir e, Davalar, sıkıntılar vesaireler filan karşı karşıya gelebiliriz. E, ve biraz da genel kurulda da neden açık oylama yapıyorsunuz, neden elektrik, elektronik oylama yapmıyorsunuz diye biraz da bir baskı da oluşurdu. Hepimizin malumu e, genel kurulun genel böyle bir şeyi olabilirdi, böyle bir tepkisi olabilirdi. Son olarak Serdar Eder abim dedi ki aman dikkat edin, eğer e, şeyin e, bu eğer Kasım'a çekerseniz A grubuna biraz haksızlık edersiniz ve biraz dengesini bozarsınız dedi. Sevgili Serdar abim, bir kere bir takvim değişiyor. Yani mali takvim değişiyor. Her şey değişiyor. Misal divana yapılan sunumların tarihleri değişiyor. Ee, hangi çeyreklerde ne sunumları yapılacağının tarihleri değişiyor. Aynı şekilde üyelik de değil, üyeliğe, üyeliğe başvuru tarihi de değişiyor. Yani te, e, e, devam ediyorum abi müsaade ederseniz. Eylül ayından diğer bir deyişle biz bunu şu andaki haliyle kalsa e, başvuruyu Haziran'dan Kasım'a alınca, Haziran'dan Kasım'a geriye çekince hayatımızda ne değişiyor? Hemen hemen hiçbir şey aslında. Abi Serdar abi lütfen müsterih olun. Sizin sicil kurulu başkanlığı yaptığınız dönemde ki yaklaşık altı sene yanılmıyorsam doğru mudur abi? yedi sene. E, ortalama A grubundan seksen beş üye dahil etmiştiniz. Bu sene iki yüz yetmiş altı üye dahil oldu. Velev ki bu Kasım ayında, ki böyle bir şey olmayacağı hepimizce de malum. Velev ki bu Kasım ayında A grubundan bir tane bile üye alınmasa yine de sizin döneminiz, döneminizden daha düşük bir A grubu başvurusu ve A grubu üyeliği gerçekleşmeyecek. Dolayısıyla o bahsettiğiniz yedi senede A grubu aleyhine bir değişim olmadıysa bizim bu iki senemizde de olmayacaktır. Bundan müsterih olabilirsiniz. Bu örneği de bir, bir ekleme daha yapmak istiyorum son olarak. Bu iki senelik süreçte öyle bir hava yaratıldı ki sanki biz dört yüz, dört yüz, dört yüz, bin iki yüz tane üye alacağız. Ve onlar da otuz bir Mayıs iki bin yirmi dörtte ama bizim dahil olacağımız ama olmayacağımız seçimde oy kullanacaklar. Hayır. iki bin yirmi dört yılında da iki bin yirmi yani bir Haziran bir Ağustos iki bin yirmi dörtten otuz bir Mayıs iki bin yirmi dörde kadar olan süreçteki genel kurullara, olağan, olağanüstü seçimli genel kurullara kimlerin katıla, katılabileceği otuz bir Ağustos ayında zaten belirlenecek. Haziran o tarihte belirlenecek. Dolayısıyla bizim e, Mart iki bin yirmi dörtte e, imzalayacağımız üyelikler Mayıs iki bin yirmi dörtte oy kullanamayacaklar. Açıklamalarım yeterli olduğunu umut ediyorum. Saygılar sunuyorum.